Merhaba. İzmir'den selamlar. Bugünkü konumuz Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Alevilik, Sünnilik arasındaki manasız bir çekişme. Şimdi günümüzde Aleviliği bilmeyen, Hanefi, Sünniliği bilmeyen insanların Alevi ile Sünni'nin ayrı bir kategoride değerlendirilmesi gerektiğini zannediyorlar. Alevi de Hanefi de aynıdır, tektir. Alevi olan insan aynı zamanda Hanefidir. Hanefi olan insanın Alevi olduğu gibi. Ha diyeceksin ki nereden bu kanıya vardınız? Delil ispatı var mı? Var. Ebu Hanife Hazretleri'nin fıkıh hocası İmam Cafer'dir. İmam Cafer'in talebesi Ebu Hanife'dir. Dolayısıyla Hanefi, Alevi aynı ve tektir. Alevi olan namaz kılmak durumunda nasıl Hanefi'ye farzsa Alevi'ye de farzdır. Oruç tutmak durumunda nasıl Hanefi'ye farzsa Alevi'ye de farzdır. Fazlası vardır, azı yoktur. Hazreti Ali yılın altı ayı oruç tutardı. Bir gün yer, bir gün oruç tutar. Ramazan'da tüm gün oruç tutardı. Hanefiler bir ay oruç tutar. Diğerlerini de isteyen tutar, isteyen tutmaz. Yani dolayısıyla şimdi bugün dinsiz adam ateistim diyor, Aleviyim diyor. Yok öyle bir şey. Ya kusura bakmasın, öyle bir muhabbet yok yani. Sen dinsizsen kardeşim, Allah'ı tanımıyorsan sen ne Alevi olabilirsin ne de herhangi bir dine mensup olabilirsin. Alevi olmak için dört dörtlük Müslüman olmak lazım. Hanefi olmak için de keza aynı. Yapamayabilirsin ama inkar edemezsin. Onun için Türkiye'de delikanlı gibi, cesur gibi, Alevi de Hanefi de aynıdır diyecek insanlara ve yüreklere ihtiyaç var. İnsanları doğruyu, hakikati söylemekten alıkoyan sistemi yıkıp atmanın zamanı geldi de geçiyor. Bugünkü konum çok önemli olduğu için Alevilik ve Hanefiliğe ayırdım. İleriki konularda bunun açılımı olsun. Gerekse insanların birbirine karşı saygısı, sevgisi, eline, diline, beline hakim olmak ne demektir? Bunların açılımını vereceğiz. Dilimiz döndüğünce artık insanların birbirini sevmesinin ve saygı duymasının zamanı geldi geçiyor. Birbirlerine karşı kin, öfke, nefret, mümin insanlar, Allah'a inanan insanlar, insan olduğuna inanan insanların Mecburiyeti vardır saygı göstermeye, birbirini sevmeye. Herkeste bir can var. Herkes bir can taşıyor. Kimsenin iki tane canı yok. Selamette kalın. Hepinizi çok seviyorum. Yaratılanı yaratandan ötürü seviyoruz. Allah'a emanet olun. İzmir'den sevgi. Selam.